Arkadaşlar az önce Samet Karataş'ı çiziyorum çekiyordum. Birden kamera böyle kendi kendine kapanıverdi. O yüzden şimdi çekmek zorunda kaldım. Birleştirmeyi bilmiyorum. O yüzden hadi tekrar geçelim. Bugün Samet Karataş'ı çiziyoruz bu arada.
Gün
Burada Türk bayrağı var.
Bayağıdır dediğin gün çekiyor.
Şunu şurası birazcık.
Kim aldı?
Şimdi yüzünde sıra.
He. Berkay kim lan?
Hı, kapanma.
He. He, öbürü de mi?
Ay kötü oldu. Felaket kötü oldu. Ben sadece kız çizebiliyorum.
Oğlum.
Ben erkek çizmekte hiç kötü değilim.
Oğlum sesini çıkartıyor.
Ay çok kötüyüm. Şuralarda
Ya sikerim seni ben. Küfür ettirecek bana.
şeyleri mi vardı? Evet.
Ya oğlum ben oyunu aldım, siz de alın oynayalım ya.
Arkadaşlar ben normalde bir ressam gibi çiziyorum. Da.
He. Ya Ali ben aldım oyunu, bak aldım oyunu.
Hatta ressam gibi çizerim ben.
Alın oğlum şunu ya.
Ama bir sorun var.
We are here yazdım ya.
Ben erkek çizemiyorum işte. Sorun direkt bu.
La çok güzel, tam senlik bulmacalık.
Direkt.
Bulmacalı. Kaçış odası, kaçış. Lan ikimiz la ikimiz oynuyor sadece Ali, iki kişilik. İkimiz oynuyor.
Tamam. Arkadaş babam oyun oynuyor da şey. O yüzden birazcık sesler gelebiliyor. Lütfen onu takmayın. Oh! Düştü. Ah! Delirdim vallahi delirdim. Vallahi delirdim. Şimdi şapkasında sıra. Ne var? Gözlüğü var.
Şurası şöyle olsun.
Yerden atıyorsun mu lan Ali?
Darararara.
Pişi pişi.
Nasıl? Hı.
Hangisini? Makara makara. Kabloyu çekmiyor, dolamıyor.
Benim gözüm mesela böyle. O yüzden burayı böyle çiz.
Ya elektrikli değil oğlum makara zaten.
Arkadaşlar ben galiba kötü yapıyorum. Aa, burayı düzeltmek için aslında şey varmış. Bilirmiş. Asker üstünü de
Bak gene mi?
şurada çizelim. Anne gelsene bir. Arkadaşlar gösteriliyor. Darararara. İpimicik şey. Bir şey çekesim, bir şey gösterisim geldi. Ben şöyle bir şey var YouTube Short'ta. Ver şu defteri bana. Hocam dur bir dakika bir dakika. Ver dedim sana. Hocam bir dakika bir dakika. <laughs> Bunu hemen yükleyip geliyorum. Zaten şimdi kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Ben aslında TikToker'da olmak istiyorum ama çok video çekemiyorum. Yani TikTok'um kötü değil. Mesela bazılarında iğrenç çıkıyorum, bazılarında çok çocukça çıkıyorum, bazılarında ağzımı böyle açmışım diye iğrenç duruyorum, korkunç duruyorum. Onun için özür dilerim. Kim?